Evet, ikinci ünitemizin son dersi 8. dersiyle birlikteyiz. Periyodik özelliklerden yarıçap ve iyonlaşma enerjisini işlemiştik. Geriye kalan özellikleri, yani elektron ilgisi, elektronegatiflik, metalik ve ametalik özellikleri bu bölümde inceleyeceğiz. İlk olarak elektron ilgisine bir göz atalım. Tanımıyla başlıyoruz elektron ilgisinin. Gaz halindeki nötr bir atomun elektron alarak negatif yüklü iyon oluşturması sırasındaki enerji değişimine elektron ilgisi denir. Elektron ilgisinde bir enerji değişimi söz konusu. Aynı zamanda elektron alma durumu söz konusu. Bir anlamda iyonlaşma enerjisinin tersi, tanım olarak tersi gibi düşünülebilir. Atoma ilk elektron katılması, yani elektron ilgimiz genellikle egzotermiktir. Bakın burada genellikle ibaresini kullanıyoruz. Bazı atomların elektron alması endotermik olabiliyor. Yine burada da söylemişiz, endotermik olanlar da var. Dikkat et, örnek olarak azotun elektron ilgisi endotermiktir. Dolayısıyla elektron ilgisi genellikle egzodur ama endotermik olanlar da vardır diye ifade edeceğiz. Burada da elektron ilgisinin denklemsel bir tanımı verilmiş. Klor atomu nötralde elektron aldı, anyon oluştu. Bu olay sırasında da enerji açığa çıkmış. Yani klorun elektron ilgisi egzotermik. Enerjimiz ürünlerde ise egzotermik, girenlerde ise endotermik oluyor. Mesela iyonlaşma enerjisinde enerjimiz girenlerde olduğu için endotermikti. Burada ürünlerde olduğu için egzotermik oldu. Elektron ilgisi değeri 350 kilojül, başında eksi var. Buradaki eksi arkadaşlar egzotermikliği ifade ediyor. Yani sistemimiz enerji kaybetti. Enerjisi eksildi anlamında. Eksi burada tekrar söylüyorum, egzotermikliği ifade ediyor. Not demişiz. İkinci bir elektron katılması bütün tanecikler için endotermiktir. Bakın önemli. Yani ilk elektron alınması genellikle egzotermikken tekrar bir, yani eksi bir yüklü iyon tekrar elektron almak isterse bütün tanecikler için endotermiktir, enerji gerektirir şeklinde yorum yapacağız. Periyodik sistemde arkadaşlar elektron ilgisi nasıl değişiyor? Bunlara bir bakalım. Öncelikle soy gazlar kararlı olduklarından dolayı elektron ilgilerinden bahsedemeyiz. Yani ne elektron almak isterler ne de elektron vermek isterler. Metaller elektron vermeye yatkın olduklarından dolayı elektron ilgileri çok düşüktür. Çünkü elektron ilgisinde olay ne? Elektron alma olayı. Metaller elektron vermek istediği için bunların da elektron ilgisi düşüktür. O halde periyodik sistemdeki element sınıflarından elektron ilgisi en büyük olan ametallerdir diyoruz. Daha sonra metal ve soygaz şeklinde sınıflandıracağız. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor.
Grup ve periyoda bakılmaksızın, birazdan periyodik sistemde nasıl değiştiğinden bahsedeceğiz ama grup ve periyoda bakılmaksızın her zaman ametallerin elektron ilgisi metal ve soy gazlardan daha fazladır yorumunu yapıyoruz. Peki periyodik sistemde elektron ilgisi nasıl değişiyor? Buna da göz atalım. Periyoda baktığımız zaman periyot küçüldükçe elektron ilgimiz artacak. Yani burada iyonlaşma enerjisiyle benzer bir durum var. Periyodu küçük olanın elektron ilgisi daha fazladır diyeceğiz. Eğer aynı periyottaysa element atomlarımız, bu defa grup numarasına bakıyoruz. Ametallerin grubu büyük olduğu için arkadaşlar grup büyüdükçe elektron ilgimiz artar diyoruz. Fakat buradaki grup numarası en büyük olan sol gazlar 8A grubu hariç. Yani 5A, 6A, 7A şeklinde düşüneceğiz. Yani en büyük elektron ilgisi 7A grubudur diyoruz. Daha sonra 6A, daha sonra 5A grubu. Elektron ilgisi ile ilgili önemli bir istisnamız var arkadaşlar. Elektron ilgisi en büyük olan element klordur. Normalde florun elektron ilgisinin en büyük olması beklenir. Çünkü yukarıda ve sağda olan ametalimiz 7A grubunda bulunan flor elementi, yani ikinci periyot 7A'da bulunan flor elementi olması gerekirken burada üçüncü periyot 7A'da bulunan klor elementi deneysel ölçümler sonucunda elektron ilgisinin, elektron alması sırasındaki enerji değişiminin daha fazla olduğunu tespit etmişler. O zaman biz de elektron ilgisi en büyük element denildiği zaman klordur diyeceğiz. Ametallerin elektron ilgisi her zaman metallerden fazladır. Şurada bahsettiğim durum ne dedik? Ametallerin elektron ilgisi metallerden fazla. Burada grup ve periyoda bakmanıza gerek yok. Direkt ametalin elektron ilgisi metalden daha yüksektir diyoruz. Hemen bir soruyla devam edelim. Yandaki elementler arasında hangi durumlar için flor büyüktür, klor büyüktür, brom ilişkisi vardır? Güzel bir sorumuz. 7A grubu elementlerini vermişiz. Flor, klor, brom. Buradan gördüğünüz gibi aşağıda olanın periyodu daha büyük. Yani bromun periyodu daha büyük. Şimdi yarıçap demiş. Yarıçapta olayımız neydi? Periyot büyük olacaktı. Aynı periyotta grup küçük olacaktı. Bu şartlarda ne oluyordu arkadaşlar? Yarıçap artar diyordu. Yani ok yönüyle ifade edecek olursak sola ve aşağı yönlerinde yarıçap daha fazla. O halde yarıçap burada bu üçlü arasında daha periyodu büyük olan, daha aşağıda olan brom için en fazla olur. Yani yarıçap sıralamamız brom büyüktür, klor büyüktür, flor olur. Bizim aradığımız şık değil. İyonlaşma enerjisinde neydi arkadaşlar? Periyot küçük, grup büyük, hatta 3 aşağı 5 yukarı kuralı var demiştik. Bunlar zaten aynı grupta oldukları için direkt periyoda bakacağım. Periyodu büyük olanın iyonlaşma enerjisi daha fazladır. O halde buradaki ilişki flor büyüktür, klor büyüktür, brom şeklinde olur. Yani ikinci durum bizim aradığımız flor, klor, brom ilişkisini vermekte. Çekirdek yükü, çekirdek yükünü yorumlarken yani proton sayısına bakacağız. Periyodik cetvelde arkadaşlar yine şöyle diyelim, grup büyüdükçe ve periyot büyüdükçe, bakın tekrar söylüyorum, hem grup hem de periyot büyüdükçe proton sayımız artar. Çünkü elementler zaten neye göre sıralanmıştı? Proton sayılarına göre sıralanmıştı. Burada ise arkadaşlar proton sayısı periyodu daha büyük olan bromun daha fazladır. Dolayısıyla bu öncül yanlış oluyor. Buradaki sıralama 3. öncül için brom, klor, flor şeklinde olur. Hatta bunların proton sayıları da 9, 17 ve 35'tir arkadaşlar. Elektron ilgisine geldik. Elektron ilgisi iyonlaşma enerjisiyle aynı yönlerde değişiyordu. Yani periyot küçük, grup büyük olacak 8A hariç. Ancak bir istisnamız vardı. Neydi? Elektron ilgisi en büyük olan element klordu. Bunu unutmamamız lazım burada. O zaman bizim sıralamamız, elektron ilgisi sıralamamız şu şekilde olacak. Klor istisnadan dolayı en büyük. Daha sonra olması gerektiği gibi periyodu küçük olan flor ve en sonda brom olmalı. Yine bizden istenilen ilişkiyi bulamadığımız için dördüncü öncülde böyle olamaz. O halde cevabımız yalnız 2 diyoruz ve D şıkkını işaretledik. Güzel bir tekrar sorusuydu. Notumuz var. Bir atomun elektron alması sırasında çıkan enerji ne kadar büyük ise elektron ilgisi o kadar fazladır. Zaten burada elektron ilgisinin tanımını vermiş. Elektron alması sırasında açığa çıkan enerji. Bu enerji ne kadar büyükse elektron ilgimiz o kadar büyüktür. Bazen bu tanım üzerinden de sorular gelebiliyor. Hatta şurada olduğu gibi. Elektron ilgisinin işaretinin negatif olması sistemin enerji kaybettiğinin anlamına geliyordu. Dolayısıyla enerji açığa çıktığı için olayımız neydi? Egzotermiktir diyeceğiz. Elektron ilgisinin işaretinin pozitif olması ise sistem enerji almıştır. Dolayısıyla enerji aldığı için endotermiktir yorumunu yapacağız. Elektron ilgisi negatifse egzotermiktir olay. Artıysa pozitifse endotermiktir diyoruz. Mesela buradaki 3 elementin bakın elektron almış ve elektron alması sırasında anyonlar oluşmuş ve bir de enerji açığa çıkmış ki birinde de enerji almış. Buradaki olayların endo mu egzo mu olduğunu bir belirleyelim. Bakın burada elektron ilgimiz eksi ya da ürünlerde yazmışız enerji değerimizi. O zaman bu mesela egzotermiktir diyeceğiz. Yine ikincisinde de enerjim ürünlerde ve eksi değerli olduğu için egzotermik. Azotta ise enerjimiz girenlerde, okun sol tarafı girenler, sağ tarafı ürünler bu arada. Ve elektron ilgimiz pozitif olduğu için endotermiktir diyoruz arkadaşlar.
Ne demiş? Elektron ilgisinin net değeri yukarıdaki gibi verildiğinde, yani bunların mesela X, Y, Z olduğunu düşünün. Proton sayısını falan bilmiyorsunuz. Yukarıdaki gibi sadece enerji değerlerine bakarak yorum yapacaksınız. Elektron ilgisi değeri mutlak değer içinde düşünülerek büyüklük yorumu yapacağız. Yani mesela buradaki eksilik bizim için bir negatifliği, azlığı ifade etmiyor. Mutlak değer içinde düşüneceğiz. Çünkü elektron ilgisinin tanımında ne vardı? Enerji değişimi deniliyordu. Hangisinin enerji değişimi daha fazlaysa, ister artı yönde ister eksi yönde, elektron ilgisi burada daha fazlaydı. Buraya baktığımız zaman mutlak değer içinde düşünüldüğü zaman o halde 349, 328 ve 7'yi kıyasladığım zaman en çok enerji değişimi birinci durumda söz konusu. Yani klorun elektron ilgisi flora göre daha büyük, onunki de azota göre daha büyüktür yorumunu yapabilirsiniz. Ki güncel bilgiyle bir kıyaslama da yapalım isterseniz. Elektron ilgisi en büyük olan zaten klordu. Flor ikinci periyot 7A grubu elementi. Azot ikinci periyot 5A. Periyotlar aynı, sağa doğru ne oluyordu? Elektron ilgimiz artıyordu. Yani florun elektron ilgisi azotun elektron ilgisine zaten büyük olması beklenirdi. Her iki yöntemden de çözebilirsiniz. Tekrar üzerinde durmak istiyorum. Bu enerji değerlerine göre elektron ilgisini yorumlarken eksilik artılık değil de mutlak değer içinde enerji değişimi en fazla olanın elektron ilgisi daha büyüktür şeklinde yorum yapacağız. Evet, bir önemli notumuz var. Hatta bir bakış açısı diyebiliriz. Bir elementin elektron ilgisi aynı elementin eksi 1 yüklü iyonunun iyonlaşma enerjisinin tersine eşittir diyor. Ne demek istiyor? Şu denklemler üzerinde yorumlayalım. Bakın birinci durumda klor atomumuz elektron almış ve eksi 1 yüklü hale gelmiş. Bu olay sırasında bir enerji değişimi söz konusu. Hatta elektron ilgisi diyorduk biz elektron alma sonucunda çıkan enerjiye. Ve eksi 350. Buradaki eksi de egzotermikliği ifade ediyordu. Şimdi burada ne yapmış? Bakın. Aynı elementin eksi 1 yüklü iyonunun iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi neydi? Bir atomdan elektron koparmak için gerekli olan enerji. Şimdi eksi 1 yüklü bir taneciye bir enerji vermişiz. O bize elektron vermiş. Elektron sayım azalmış. Elektron sayısı azalınca iyon yüküm artar. Eksi 1'den 0'a gelmiş. Dolayısıyla bu klor eksi 1 için bir iyonlaşma enerjisi değerine eşittir. İşte diyor ki arkadaşlar, bir elementin elektron ilgisi ile bu eksi 350 ile aynı elementin eksi 1 yüklü iyonunun iyonlaşma enerjisinin, yani şu değerin tersi. Şimdi artı 350'nin tersi nedir? Ters işareti eksi 350. Bunlar işte birbirine eşittir diyor ki bu olayın mantığı da şu aslında arkadaşlar.
İkinci denklemimiz birinci denklemin aslında tersi. Dolayısıyla birinci denklemde eksi 350 iken ikinci denklem ne oldu? Ters bir denklem olduğu için elektron ilgisi değeri de ters çevrilmek zorunda. Artı 350 olarak karşımıza çıktı. Bunun tekrar negatifini alırsak birbirine eşit olduğunu söylüyor bu kural bize. Bir dediğim gibi bakış açısı, ezberlemenize gerek yok bunun. Periyodik özelliklerin dördüncüsü elektronegatifliğe geçtik. Elektronegatiflik bir atomun bağ elektronlarını kendine çekme yeteneğinin bir ölçüsüdür şeklinde tanımını vermişiz. Demek ki bu tanım önemli. Bir bağdan bahsediyoruz. Bağ elektronlarını kendine çekme yeteneğinin bir ölçüsüdür. Bağdaki elektronları kim çok çekiyorsa onun elektronegatifliği daha fazladır diyoruz. Hatta bağdaki elektronları çok çekme durumunda polarlık dediğimiz olay gerçekleşiyor. Mesela hidrojen ve kloru düşünelim. Klorun elektronegatifliği hidrojenden fazla olduğu için burada klor daha çok elektronları çekeceğinden dolayı kısmi eksi. Hidrojene ise elektronlar bağdaki elektronlar daha az yakın olduğu için elektronlar uzaklaştığı için kısmen artı şeklinde kutuplanıyor. İşte biz bu duruma da polarlık diyoruz. İleride göreceğiz polarlığı. Yani polarlık aslında bir elektronegatifliğin yorumudur diyebiliriz. Devam edelim. Soy gazlar bağ yapmadıklarından yine elektronegatiflik değerlerinden bahsedilemez. Çünkü elektronegatiflik ne? Bağ elektronları ile ilgili bir yorumdu. Elektronegatiflik doğrudan ölçülemez. Önemli. Peki nelere bağlıdır dersek iyonlaşma enerjisi ve elektron ilgisine bağlı bir değerdir. Elektronegatiflik sorulabilir. Tekrar söylüyoruz. İyonlaşma ve elektron ilgisine bağlı bir değerdir, büyüklüktür elektronegatiflik. Şimdi arkadaşlar elektronegatiflik bağıl bir değer dedik. Buna bilim insanları 0 ile 4 arasında bir değer vermişler. Böyle bir kabul yapmışlar. Ve yapılan ölçümler sonucunda elektronegatiflik değeri en büyük olan, yani elektronegatiflik değeri 4 olan elementi flor olarak tespit etmişler. Yine burada elektron ilgisine benzer bir durum var. Şöyle ametallerin elektronegatiflik değerleri yarı metallerden, yarı metallerinki metallerden, metallerin de soy gazlardan daha büyüktür yorumunu yapabiliriz. Kısaca periyot ve gruba bakılmaksızın her zaman için ametallerin elektronegatiflik değeri metal ve yarı metallerden, hatta soy gazlardan daha büyük olacak. Periyodik sistemde elektronegatiflik nasıl değişiyor? Buna bakalım. Periyodumuz yine arkadaşlar ilk başta bakacağımız durum. Periyodumuz küçük olacak ve aynı periyotta grup numarası büyüdükçe elektronegatiflik artacak, soy gazlar yine hariç. Elektron ilgisine benziyor fakat burada elektron ilgisi en büyük olan klorken elektronegatiflik en büyük olan flordur. Yani bir istisna durum yok.
İyonlaşma enerjisindeki durum da benzerdi aslında. Hani periyot küçük, grup büyük olacaktı ama iyonlaşma enerjisinin farkı neydi? 3 aşağı 5 yukarı kuralı vardı iyonlaşmada. Burada ise düz. Periyot küçük, grup büyük olacak diyeceğiz. Aynı grupta periyot küçüldükçe elektronegatiflik artar. Yani periyodumuz küçük olacak. Aynı periyotta grup numarası büyüdükçe, yani grup büyükse elektronegatifliğimiz artacak. Yine soy gaz hariç diyoruz. Ve şunu söylemiştik az önce de, ametallerin elektronegatifliği her zaman metal ve yarı metallerden, soy gazlardan daha fazladır demiştik. Evet, elektronegatiflik ile ilgili bir sorumuz var. Q, Y ve X elementleri aynı grupta. X, Z ve T elementleri aynı periyotta olduğuna göre bu elementlerin yer aldığı periyodik sistem kesiti hangisi gibi olabilir? Şimdi Q, Y ve X elementleri aynı grupta demek ne demek? Yukarıdan aşağı dizilmeli ki bütün öncüllerde Q, Y, X yukarıdan aşağı dizilmiş. Aynı periyotta ise arkadaşlar X, Z, T var. Ne demek? Aynı yatay sırada. Yine X, Z, T hepsinde 5 öncülde de aynı yatay sırada. O halde biz ne yapacağız? Elektronegatiflikten yorum yapacağız. Şimdi Q, Y, X'ten elektronegatifliği en büyük olan hangisi? Q, Y ve X'ten elektronegatifliği en büyük olan Q. O halde biz ne diyeceğiz? Elektronegatiflik sağ ve yukarı doğru arttığı için bunlar aynı grupta olduğundan dolayı daha yukarıda olan, yani Q, Y, X'ten daha yukarıda olan daha elektronegatifliği fazladır. Dolayısıyla Q'nun daha yukarıda olması lazım X ve Y'ye göre. Hatta bunların sıralamasını da yapalım. Şöyle aynı gruptaydı bunlar. Q dedik ki en yukarıda olacak çünkü elektronegatiflik değeri 4. Daha sonra elektronegatiflik değeri yüksek olan X, daha sonra da Y olacak. Yani Q, X, Y şeklinde olması lazım sıralamam. A şıkkı bu öncülü karşılıyor. B şıkkı karşılamadı. C şıkkı da karşıladı Q, X, Y. D'de Q, X, Y yine karşılamadı. E'de de karşılamadı. İki öncüle düştüm. Geri kalan X, Z ve T ise neydi arkadaşlar? Aynı periyottaydı. Hatta şöyle yapalım. Yatay sıra çizelim. Evet. X, Z ve T. Onu da mavi ile işaretleyelim. Karışmasın. Şöyle Z, T'miz ve yine X'imiz başrolde. Bu üçünden elektronegatiflik değeri en büyük olan baktığın zaman X olacak. Dolayısıyla aynı periyotta daha sağda, sağa doğru artıyor elektronegatiflik, X bulunmak zorunda. O zaman biz şunun üzerinde yorumlarsak X daha sağda olacak. Geri kalan iki element yani Z ve T'den elektronegatifliği daha büyük olan kim? Z. O zaman Z burada. Geriye de T kaldı. T de burada olması lazım. Bu şık baktığımız zaman sanırım A şıkkında. Evet, T, Z, X bakın. X daha sağda, Q, X, Y, Q daha yukarıda. Cevabımız A şıkkı oldu. Periyodik özelliklerden beşincisine geldik. Metalik ve ametalik özellik veya aktiflik de denilir. Öncelikle metalik özelliğe bakalım. Bir elementin elektron verme eğilimine metalik aktiflik, metalik özellik denir. Bir diğer ifadeyle elektropozitiflik olarak da geçer. Biliyorsunuz metaller elektron vermeye yatkındı. Dolayısıyla elektron verme eğilimi bizim için ne yapacak? Metalik aktifliği karşılayacak. Peki nasıl değişiyor arkadaşlar periyodik sistemde? Yarıçapla doğru orantılı olarak değişiyor. Çünkü yarıçap büyüdükçe elektron vermek kolaylaşıyor. Dolayısıyla yarıçap arttıkça elektron daha kolay verileceğinden metalik aktiflik özellik artacaktır yorumunu yapacağız. Hatta şöyle diyebiliriz. Gruplar için konuşursak aynı periyotta olanlar gruplarda 1A, 2A, 3A şeklinde metalik özelliğimiz artacak. Periyotlarda ise daha aşağıda olan periyottaki elementin, metalimizin aktifliği fazla diyeceğiz. Şimdi de ametalik özellik aktifliğe bakalım. Bir elementin elektron alma eğilimine ametalik aktiflik denir. Burada arkadaşlar ametaller elektron almaya yatkın olduğundan dolayı ne yapacak? Ametalik özellik de bu yönde artacak. Peki nasıl elektron daha kolay alınır? Yarıçap küçükse alınır. Yarıçap küçüldükçe o zaman ametalik aktiflik özelliğimiz artar. Tabii ki yine soy gazlar hariç. Yarıçap küçüldükçe dediğim için şu yukarıdakinin tersini alacağız. Periyot küçük, grup büyük olacak. Ametaller gruplarını düşünürsek en aktif ametal 7A, sonra 6A, sonra 5A olur sevgili arkadaşlar. Hatta bakın biz 4A'yı mesela işlerken periyodik özelliklerde ne hepsi metaldir, ne hepsi ametaldir, ne de yarı metaldir derdik. Şöyle inceleyelim. En başta karbon vardı, karışıktır demiştik. Silisyum, germanyum, kurşun ve kalay şeklinde ifade etmiştik. Karbona ametal demiştik. Silisyum ve germanyum yarı metaldi. Kurşun ve kalay ise arkadaşlar metaldi. Bakın ne yaptı? Yarıçap arttıkça, yani ok yönü aşağı doğru indikçe, periyodumuz arttıkça şöyle metalik özelliğimiz arttı. Yani buradakiyle aynı. Aşağı doğru ne oluyordu? Metalik özellik artıyordu. 4A bunun çok güzel bir ispatı.
Notlarla devam ediyoruz. Bu notları metallerin özelliklerinde, ametallerin özelliklerinde söylemiştik. Periyodik sistemde bahsedeceğiz dedik. Burası geri geldi, bahsedeceğiz. Bir de asit bazlar ünitesinde bahsedeceğiz arkadaşlar. Önemli bir bilgidir. Metal oksitlerin sulu çözeltisi bazik özellik taşır. Metalin yarıçapı arttıkça, yani metalik özellik arttıkça bazlık kuvvetimiz de artar. Gördüğünüz gibi metal oksitler, metal ve oksijenden oluşan bileşiklere metal oksit diyoruz. Burada oksijen sayısı önemli değil, yani zengin fakir ayrımı yapmıyoruz. Metal oksit deyince baz gelecek aklımıza. Hatta Merkez Bankası diye kısaltabilirsiniz. Merkezin M'si metalleri, bankanın B'si de bazları temsil etsin. Metaller baziktir diyebilirsiniz. Metal oksitler baziktir diyebilirsiniz. Ametal oksitlerin sulu çözeltisinde iki sınıflandırma var. Nötrlük durumu ve asitlik durumu. Eğer arkadaşlar oksijen sayısı ametal sayısına eşit ya da oksijen sayım ametalden daha az ise, yani biz buna fakir diyoruz. Bu zaman nötr özellik gösterecek ametal oksidimiz. Burada bakın oksijen sayımız ametale eşit. Burada daha az fakir. Burada da daha az fakir. Yani şu üçü oksijence fakir olarak sınıflandırdığımız için nötr özellik gösterir. Bunun oksijence zengin fakir ayrımı sadece ametaller için geçerli. Metallerde böyle bir ayrım yok. Eğer oksijence zenginse, yani oksijen sayısı ametalden fazlaysa, zenginse ametal oksit asit özellik taşır. Burada da gördüğünüz gibi oksijen sayımız ametalden daha fazla olduğu için bu üç bileşikte ne olacak? Asitlik artacak. Tabii ki yarıçap küçüldükçe, ametalik özellik arttıkça asitlik artacak. Dolayısıyla ametalik özellik nasıl artıyordu? Yarıçap küçüldükçe. Bu nedenle de biz ametallerin yarıçapı küçüldükçe asitlik artar şeklinde kuralımızı belirtiyoruz. Kimyada sıkça duyduğumuz amfoter metal kavramından da burada bahsedelim. Hem asit hem de bazlarla tepkime verebilen metallere amfoter metal diyoruz. Bazı metaller sadece asitlerle tepkime verirken bazıları hem asit hem bazla tepkime veriyor arkadaşlar. Biz işte hem asit hem bazla tepkime veren metallere amfoter metal diyoruz. Bunlar alüminyum, kalay, berilyum, çinko, krom, kurşun. Hatta bunun kodlaması var. Al sana benim zincirli pabucum şeklinde. Al sana, burada kalayı temsil ediyor. Benim zincirli papucum. Buradaki al zaten alüminyum, sananın kalay, berilyum B, zincirli de çinko ve krom, pabuçta PB'yi temsil etmekte ve bunlar bize amfoter metalleri hatırlatacak.
Bu metallerin oksitleri de hem asidik hem bazik özellik taşır yorumunu yaparız arkadaşlar. Örneklerle devam edelim. 1A grubu elementlerinden lityum, sodyum, potasyumun metalik özelliklerinin karşılaştırması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi metalik özellik deyince aklımıza yarıçap gelecek. Yarıçapla doğru orantılıydı elektron verme eğilimi. Yarıçap yönü de sola ve aşağı doğru artmaktaydı. Şimdi bunlara baktığımız zaman lityum 2. periyot 1A, sodyum 3. periyot 1A, potasyum ise 4. periyot 1A'da. Dolayısıyla gruplar aynı, periyoda bakacağız. Periyotta aşağı doğru, yani periyodu büyük olanın metalik özelliği daha fazla olduğu için potasyum büyüktür, sodyum büyüktür, lityum şeklinde olan B şıkkı cevabımız olacak. Evet, periyodik özellikleri de bitirdik. İkinci ünite tamamlandı artık. Bu bölümde bir ufak özet yapalım. İki tane ok yönümüz vardı periyodik sistemdeki özellikleri değiştiren. Bu iki ok yönünde de artan özelliklere bir göz atalım. Periyot büyüdükçe ve grup küçüldükçe anlamını taşıyor bu okların yönü. Burada karşımıza arkadaşlar ilk ve belki de en önemlisi atom yarıçapı çıkmakta. Atom yarıçapını iyi bilirseniz aslında aynı grupta olanlar ve farklı grupta olanlar olarak sınıflandırırsınız. Farklı gruplarda olanlarda birkaç tane istisna noktalar vardı. Bunları da akılda tuttuğunuz zaman bu konu çok basit olacak. Atom yarıçapıyla hangi özellik aynı takımdaydı? Metalik özellik arkadaşlar. Metalik özellik. Metalik özelliğin bir diğer ifadesi neydi? Elektropozitiflikti. Elektron verme isteğiydi. Bir de belki metaller bazik özellik taşıdığı için metal oksitlerin bazlık karakterini de ifade edebiliriz. Metal oksitler için geçerli. Başka metal oksit olmayıp baz olan maddeler var. Onlarda farklı yorumlar yapacağız. O AYT konusu. Şu dört özelliği sıralayabiliriz bu ok yönünde. Diğer takımda kimler var arkadaşlar? Sıraya göre gidelim yine. İyonlaşma enerjimiz vardı. Elektron ilgimiz vardı. Aynı yönde değişiyordu. Elektronegatifliğim vardı. Bunun dışında ametalik özellik vardı. Ametalik özellik de yine nötrlerde bir sınıflandırma yapıyorduk ama ametalin oksijence zenginleri de asit özellik vardı. Şöyle diyelim, oksijence zengin ametal oksitler için geçerli bu tanım.
Yani oksijence zengin olan ametal oksitler dışında da asitlerimiz var. Bunların kuvvetlilik sıralaması da AYT'de. Biz şu an sadece ametal oksijence zengin olan asitlikler için konuştuk arkadaşlar. Peki bu okların bize ifade ettiği durum neydi? Onu da söyleyelim. Yukarı doğru ne oluyordu? Periyot küçülüyordu. Yani periyot küçük diyoruz. Aynı periyotta ise sağa doğru grup büyüdükçe bu oklar bize bu yönlerde artan özellikleri gösterdi. Ne dedik? Birkaç istisnamız vardı özellikle bu takımda. İyonlaşma enerjisinde 3 aşağı 5 yukarı kuralımız vardı. Elektron ilgimizde en büyük elektron ilgiye sahip element klordu. Elektronegatifliğimizde bir istisnamız yok. Hani burada 8A hariç diyorduk şu iki özellikte. Çünkü elektron ilgisi, elektron alma isteği, elektronegatiflik bağdaki elektronlar. İkisi de soy gazlar için geçerli değil. Ametalik özellikte bir istisna durumu yok. Yine asitlerde de oksijende zengin olmasına dikkat edecektik. Son sorumuzda bu bölümü de bitirmiş olalım. Unutmayın arkadaşlar, periyodik özellikler aynı zamanda AYT'nin ilk konusu olan modern atom teorisinde büyük bir kısmını oluşturmakta. Bu konuyu burada iyi hallederseniz bir taşla iki kuş vurmuş olursunuz. Hem TYT hem AYT için. Son sorumuz dediğimiz gibi periyodik sistemde aynı grupta yukarıdan aşağı doğru gidildikçe atom yarıçapı artarken, evet biliyoruz. Yukarıdan aşağı doğru periyot arttığı için atom yarıçapı artar. Niceliklerinden hangisi ya da hangilerinin artması beklenmez? Yani yarıçapla aynı takımda olmayanları soruyor. Az önce bir tablo yapmıştık zaten. Metalik özellikte yarıçapla aynı takımdaydı. Bu artması beklenir arkadaşlar. Dolayısıyla bize beklenmesi sorduğu için bu aradığımız bir öncül değil. İyonlaşma enerjisi karşı takımdaydı. Dolayısıyla aynı yönde artmaz. Bize beklenmeyen sorulduğu için bu doğru. Üçüncü durum elektron ilgisi. Elektron ilgisi de yine yarıçapta ters yöndeki takımdaydı. Dolayısıyla iyonlaşma ve elektron ilgisinin artması beklenmez diyoruz. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci üniteyi nihayet bitirdik 8 derste. Üçüncü ünite kimyasal türler arası etkileşimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.